Hepinize merhaba. Biliyorsunuz eBay T R battı. Tesco battı. Şimdi sevgili muhteşem eee, dolandırıcı arkadaşlarımız kafayı çalıştırmışlar ve mükemmel bir adres bulmuşlar. eBay Tesco. E, ne diyor? yüzde altı ilk yükleme bonusu diyor. Tanıtım bonusu dört dolar diyor. Normal depozit yükleme ve çekimler pazartesi, cuma yirmi dört saat içinde gelir diyor. No need to invite friends to upgrade. Evet. Ee, arkadaşları davet etmenize gerek yok diyor. V I P level olmanız için diyor. Ayrıca limit yok diyor. Yani parayı bastığınız anda istediğiniz V I P seviyesinden başlatırız diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M T A merkezi, yani B, B B G'deki gibi eBay Tesco'da da aynı V I P seviyeleri var. Şarj etmek kısmına geldiğimizde şarj U S D T dediğinizde şarj etme miktarınızı girip şarj ediyorsunuz. Yani para yüklüyorsunuz. Görevler kısmı yine aynı ekran görüntüsü. Kaydımız yok. Görev yapmadık. Görev listesi bize iki dolar vermiş başlangıçta. Aynı her şeyi içeriği aynı arkadaşlar. Bunları yapanlar da aynı kişiler. Dolayısıyla paranızı kaptırmayın. Şimdiden sizi uyarmak istedik. Ee, sekize kadar, dokuza kadar gidiyor V I P seviyeleri. otuz dolar yatır, yatırırsınız diyor. Günlük kazancınız iki nokta on dolar. Yaklaşık on beş günde paranız çıkar diyor. Ee, bize aşırı derecede mesaj geliyor arkadaşlar, linkleri paylaşın diye. Bilemiyoruz, daha karar vermedik. Ee, karar siz verin arkadaşlar. Biz kanalımızda yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Hiçbir videoda. Bunu da söylemek istiyoruz. Evet, Tesco, eBay Tesco için şu anda söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize dikkat edin. Bu da tekrardan söyleyeyim, hiçbir YouTube kanalında yok. Yeni bir uygulama ve ilk kez bizde. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.